Harikaydı. Doğudan batıya doğru bir çekim yaptı. Batı'da ise de güneş hala batmış değil gözüküyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Derbi öncesi ufak bir hazırlık.
Ee, şu anda biraz daha güneye doğru çevirip batıyı gösterirse sevineceğim.
Derbiye kırk iki dakika, hemen hemen yarım saat kala.
Ee, çok güzel bir görüntüydü.
Bizim evin maç izleneceği yer.
Ee, güneşin battığını görmüş olduk.
İşte böyle hazırlıklarımız buradan başlıyor.
Evet, Yunus Akgün Galatasaraylı futbolcu bugün ilerleyen dakikalarda görev bekleyecek, sakatlığını atlattı.
Böyle
Önemli bir oyuncu Galatasaray için.
her şeyimiz var.
Yunus'u dinleyelim.
Yeni projeler de geldi. İşte kupamız.
Derbi öncesinde Galatasaray'dan Yunus Akgün bizimle birlikte.
Evet, yeni proje.
Yunus, öncelikle hoş geldin.
Çok istemiştiniz bir tane ta e, tablo yap diye.
Başarılar diliyorum. Tabii ki Ajax maçı var. Rakipler yerinde yedi maçın önemini en iyi bilen isimlerden birisin.
Yani tablo derken maket diye.
Haftayı nasıl geçirdiniz?
Yaptım.
Derbi atmosferi nasıl yaşadın?
Böyle bir şey yaptım.
Neler
Şöyle futbolcuları yazdığımız o da oldu.
Vallahi çok iyi hazırlandık açıkçası.
Ve son halimiz işte böyle.
Motivasyonumuz yüksek. Malum Fenerbahçe maçının öneminin hepimiz farkındayız. İyi hazırlandık.
Sizce kaç kaç biter?
İlk maçta olduğu gibi kendi oyunumuza sadık kalarak, kendi oyunumuzu göstererek rahat bir maç kazanmıştık.
Yorumlara yazmayı unutmayın. Yunus Akgün.
Bugün de burada kendi oyunumuzu göstererek, oyuna sadık kalarak kazanıp şampiyonluk yolunda önemli bir yol kat etmek istiyoruz. Derbiler her zaman özeldir.
İnşallah.
Herkes bunun farkında. Özellikle de benim için. Çünkü Galatasaray altyapısı yetişmiş biri olarak maçların önemini çok daha iyi biliyorum. Takım arkadaşlarımı ona göre böyle motive ettim. İnşallah dediğim gibi bugün kazanan taraf biz oluruz.
Defans dörtlenmiş sonunda.
Kolay gelsin.
Okan Buruk'tan istediğimiz gibi.
Aslında önceki sorunun sorunu sen ilk soruda cevap
Yani uzun zamandır bekliyorduk aslında ama
bilen ve altyapıdan yetişmiş bir isim olarak yeni transferler de geldi takıma.
defans dörtlenmiş en nihayetinde.
Onlarla da konuşman oldu mu? Bir motivasyon konuşması, haftayı takıma dahil olduktan sonra onlara neler söyledin? Açıkçası zaten bunun herkes farkında. Fakat maçtan önce de derbilerle ilgili önemli mesajlar veriyorlar.
İşte
Kazandığımıza dair videolar, şampiyonluğumuza dair videolar.
bu açıdan da böyle gözüküyor.
Bunların hepsini aramızda gösterip konuşuyoruz. Gerçekten onlar da çok çok iyi karakterli oyuncular.
Bu kadar yapan varsa yorumlara atsın.
Çok düzgün oyuncular. Onlar da her zaman elinden geleni yapacaktır sahada da.
Bir videomda sayıp da açacağım.
İnşallah dediğim gibi kazanan taraf biz oluruz. Olarak
Buraya da Ramazan geliyor ama şimdiden Ramazan bayramınız kutlu olsun.
tabii ki oynamak istediklerini neler söylersin son durumla alakalı? Fenerbahçe maçının benim için önemi çok ayrı tabii ki.
Bayağıdır video gelmiyordu.
Bu maçta özellikle sahada kadroda olmak, takım arkadaşlarımın yanında olmak istiyordum.
Yasaklar falan annemden.
Sağlık ekibimize,
Arkadaşlar ama yorumlara yazın.
Yanelice,
En sevdiğiniz hangisi? Şuradan.
onlara ayrı teşekkür ederim.
Bakın yakınlaştırayım.
Yani Ajax maçından sonra kötü biraz böyle bir esneme olmuştu.
Şuradan başlayın. Yavaş yavaş geçeceğim. En sevdiğiniz.
Biraz sıkıldım tabii ki ama şu anda iyiyim, hazırım.
Bu formaları geçelim.
Takım arkadaşlarıma katkı vermek istiyorum sahada.
En sevdiğiniz.
Teşekkür ederim.
Şurada bir tane şiir yazdım. O maça değinirdik.
Yunus Akgün, görüşmek üzere. Evet, Yunus'un sakatlığını atlattı ve ilerleyen bölümlerde e, görev bekleyecek.
Şuradan en beğendiğiniz. Kupa hariç bu arada. Şu bayrak sayılabilir ama.
Emre sen Mertens tercihini düşünüyorsun.
İşte istediğiniz.
Mertens önemli bir oyuncu.
Şöyle şurada bir bayrak var.
Geçen yıl
Yani en sevdiğiniz. Şunu kötü çizdim ya.
ve büyük bir deneyime sahip.
Ona çok üzüldüm.
Bugün Mertens'i oturttu
En sevdiğiniz. Bakın hepsini yaptım. En sevdiğiniz ne? Benim için şu. Şurada özel hacı forması yapacaktım ama kötü oldu. O yüzden şu. Şurası da. Ondan dolayı öyle oldu. Şu özel dediğimin ilk yeri. Şimdi en sevdiğiniz hangisi? Yorumlara yazmayı unutmayın. İşte Osimhen. Kurtarıcımız. Eren sol bek. <clears throat> Davinson Sanchez, Abdülkerim. İkili stoper. Sağ beke Frankowski. dört iki üç bir oynuyoruz. Sol kanatta Barış, sağ kanatta Şalay var. Ee, Mertens oynatmadı. Bence doğru olanı yaptı. Ee, kimi aldı onun yerine? Sara'yı şey yaptı. on numara yaptı. Torreira Lemina oynatması çok iyi bir şey. Yani beğendim. Hadi bakalım. Fener'in <clears throat> kadrosunu da aktaralım. Ee, stoper ikilisinde stoperlerinde Çağlar Söyüncü oynatmış. Çağlar Söyüncü yetişmez sanıyordum. Amrabat oynayacağını düşünüyordum açıkçası. Ee, sağ tarafa kimi almıştı? Sağ tarafta, sol tarafı biliyorum. Sol taraf Djiku. Sağ taraf şu anda aklıma gelmiyor. Ee, e, Oğuz Aydın e, orta sahada dört var. Orta sahayı üç dört bir iki oynamış. Yine iki forvet yapmış Jose Mourinho. Ee, Oğuz Aydın solda Filip Kostic, ortada Fred ve e, Fred ve Amrabat, Fred ve Sebastian Szymanski on numara pozisyonunda Tadic oynuyor. Ee, bir ikiyi zaten biliyorsunuz. iki. En-Nesyri Dzeko. En-Nesyri Dzeko ne olacak? Yedekler bu arada Fenerbahçe'nin yedekler çok pis bize koyacak gibi hissediyorum. Hadi bakalım, başarılar Cimbom. Maç başladığından da bir şey açacağım. Bir video yapacağım. İyi günler. Başarılar Cimbom.